Merhaba arkadaşlar. Bugün klavyemizi F'e çevirmeye göstereceğim. Şimdi bilgisayarımızdan ayarlara giriyorsunuz istediğiniz. Ben buradan kısa yolu da var ama buradan ayarlara girin. Burada her zaman için zaman ve dil seçeneği var ya da bölge ve dil. Onun içinde oluyor bu işlem. Buradan dili seçiyoruz. Buradan da dil ekle diye yerler var. Oradan da bu yoksa bile Türkçe'ye ekliyorsunuz. Şuradan ben seçiyorum. Bunu seçtiğiniz zaman seçenekler geldiği zaman burada zaten klavye ekle seçeneği. Önemli olan bu sekmeyi bulabilmek yani. Klavye ekle seçeneğini bulduğunuz zaman buradan istediğiniz klavyeyi seçebilirsiniz. Buradan bakın, burada zaten çıkıyor seçenekler arasında F. Bunu seçtiğiniz zaman ben zaten eklemiştim. Buraya geliyor. Buraya geldiği zaman zaten şurada da otomatik olarak bilgisayarınızın bu kısmında sağ alt kısmında çıkıyor. Türkçe F, Türkçe F, Q. Buradan birini seçiyorsunuz. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Ondan sonra kullanabilirsiniz bu şekilde.